Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alkışlayacağınız bir şey söylüyorum ki artık yeni bir seriye başlıyoruz. Alkış. Arkadaşlar, ee, serimiz arkadaşlar ee, şey Spider, Love ve Quakes meyvesini ee, Dog veya Leopard'a dönüştürmeye çalışacağız. Bu ikisinden bir tanesine dönüştürmeye çalışacağız. Eğer Dog'a dönüştürürsek ben Dog'u zaten direkt yiyeceğim. Çünkü benim Dog benim en sevdiğim meyve ve e, Dog'u aldığım gibi galiba yiyeceğim ve e, şey full level olana kadar olana kadar hep Dog'la kasılacağım arkadaşlar. Ve size şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Buraları isterseniz e, buraları iş ki- şey dinleyin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar, şimdi benim geçenlerde Phoenix stoklarımda Phoenix vardı arkadaşlar. Tabii ben de e, işte e, of bir tane trade videosu izlemiştim. Trade'de adam işte kiloyu Leopard'a falan dönüştürüyordu. Dog'a, Dragon'a falan dönüştürüyordu. Tabii ben de ondan sonra gittim, ben de deneyeyim dedim. Phoenix'i arkadaşlar bir günde şeye kontrole dönüştürdüm. Ondan sonra gideyim bir random fruit açayım dedim. Random fruit'ten de Dragon çıktı arkadaşlar. Ondan sonra aradan bir dört beş saat geçti. Yani şey e, trade hakkım beşte beşti. beşte sıfır olmasını bekliyordum. Sıfırlanmasını bekliyordum. Tam sıfırlanmasına bir iki saat kala <clears throat> adam da gel adam işte e, trading dog falan dedi. Ben de işte ona arkadaşlık isteği falan atmıştım. Ondan sonra dedim ki e, bir iki saat bekleyebilir misin? Benim e, sana dragon vereyim ben, e, o da, sen de bana dog ver falan dedim. Ondan sonra o da tamam dedi. Ama arkadaşlar Dragon'u orada elime ke- e, keşke almasaydım. Almaz olaydım orada Dragon'u. Çünkü orada tam internet gitti ve Dragon da o sırada gitti arkadaşlar. Ama yine de ben o kontrolü falan Dog'a dönüştürdüm. Ama ya bu seviyede arkadaşlar o gör, stoklarımda gördüğünüz üç meyveyi Dog veya Leopard'a dönüştürmeye çalışacağız. Bu üçünden birisine dönüştürmeye çalışacağız. Leopard'a dönüştürürsek Leopard yiyeceğiz. Dog'a dönüştürürsek Dog yiyeceğiz arkadaşlar. Hatta şey de yapabiliriz. Leopard'ı alıp ee, şey bir tane Dog yanına da bir tane Shadow gibi veya Blizzard gibi bir şeyler de alabiliriz. Öyle de yapabiliriz ama beyler trade arkadaşlar ama trade yapmıyorlar benle. Ben küsüm size. Ah be, keşke param yeseydi Fruit'e. iki yüz bin istiyor zaten. Çok fazla değil mi arkadaşlar? Oh. Arkadaşlar, bana şu serverlarda neden hep şöyle oluyor acaba? Aura'yı açıyorum. Bazen Aa, onun Venom hocam Spider'ı koyabilseydim mükemmel olacaktı. Ciddiyim, Spider'ı koysaydım var ya. Adam okey diyor ya.
Kanka. Arkadaşlar düşünseniz o, o Venom'u bana veriyormuş. Ben o Venom'la gider bir tane Dragon alırım arkadaşlar. O Venom'la gider Dragon alırım. Dragon'la da gider Dog alırım arkadaşlar. Ya Dog ya da Leopard alırım da. Hocam trade yapacak mısınız? Yapmayacak mısınız? Neyse. Ben neden birden dönüşümü açtım ya, onu anlamadım. Kanka sen az önceki, evet sen az önceki adamsın. Net şekilde. Sen az önceki adam olduğu için. Arkadaşlar ben bunları bekleyip hemen geliyorum. Gerçi zaten ş-, dur, videoyu durdurmama gerek bile kalmadı. Adamlar... A, ne olur az önceki adam... Tamam az önceki adamdı. Sen kalk. Ben seninle oturmak istemiyorum ya. Şuraya oturayım, oturayım bakalım. Ama arkadaşlar olmaz böyle şimdi ya. Siz Venom trade'lerken ben neden Spider falan trade'liyorum? Olmaz böyle hocam. Oo, Human bu da. Kanka niye kalkıyorsun? Dur dur, herhalde story yapacaktı onu. Oy, şi, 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 şi. Mük hocam. Kalktı zaten de. O budayı alsaydım arkadaşlar. Ee, yanına bir de Coex koyup <clears throat> ee, şey yanına Coex koyup şey yapacaktım. Ee, yanına Coex koyup bir tane Shadow almaya çalış alacaktım. Ama maalesef ki <clears throat> adam bana vermedi zaten. Zaten bir tane Love ve Spider koyduğumda da arkadaşlar zaten e, gördüğünüz gibi zaten <clears throat> kalktı. Ve zaten şey olmadı. Bu arada arkadaşlar stoklarda Gravity var. Almak isteyen alabilir. Stoklarda Gravity var arkadaşlar. Ben Dog istiyorum stoklara. Dog gelmesini istiyorum ya. Stoklara Dog gelsin hemen kasacağım arkadaşlar. Dog'a. Tenko Speed sen biraz zengin gibi duruyorsun ama Şapi sen gel. Şapi gelir misin kankacığım? Hocam gelin şuraya. Doni sen de gelebilirsin. Beyler trade yapın benimle. O faktörü açıldı zannettim var ya, ödüm koptu. Arkadaşlar olmazsa da e, arkadaşlar e, bu arada benim dünkü videoma tam beş veya altı like atmıştınız. Galiba beş like atmıştınız. Arkadaşlar yarın da şey e, eğer bu videoya yedi like gelirse arkadaşlar şey videosu çekeceğim. E, bu serinin devamı olacak ama e, yarın eğer gelmezse bile sıfır like alsa bile ben yarın şey çekeceğim arkadaşlar. Çiçek tekneyle Summon Sea Beast avı. Summon Sea Beast e, şey avına çıkarız. Arkadaşımla birlikte Summon Sea Beast avına çıkarız arkadaşlar.
Ama trade yapmıyorsunuz. Ben bir server değişeceğim arkadaşlar. Server değişip hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada yeni server'a girmiş bulunmaktayım. <clears throat> Ama çok fazla kişi yok. O kadar da fazla kişi yok yani. Aa, Light şimdi. Light'a verecek bir şeyim, verebilecek bir şeyim olmadığı için yani sadece onları veremem zaten. Ve Light'a verecek bir şeyim olmadığı için maalesef canım benim. Arkadaşlar bu arada e, isterseniz e, benim hani Goylo YouTuber hesabım vardı ya arkadaşlar, e, Brawl Stars'taki. O yirmi, on sekiz bin kupalık. O hesapta arkadaşlar e, şey kasma videosu e, şey kasılma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Belki de görev videosu da çekebiliriz, onu tam bilmiyorum. Ah be, yer kapıyorum ne güzel de. İşte arkadaşlar e, buradan da bunu söylemiş söylemiş olayım. Kardeşim. Hayırdır yani. Ben şununla ben şuna trade yapacaktım. Sen yerimi kaptın bak, vallahi dönüşürüm ha. Avakent budamız var zaten. Öyle mahvederim seni bak. Bakın arkadaşlar Avakent buda. Aura açsa. Ha, neden olduğunu şimdi anladım. Tamam. Buda'nın dönüşündeki haliyle aura yüzümüzü etki etmiyor. Kanka benle bir trade yapsana. Şu Rip Jilo ile bir trade yapacağım da. What? Kanka niye hemen kalkıyorsun? Ayıp oluyor ama ha. Ciddiyim ben. Ya trade hakkı beşte beş ya. Üf. Bu arada stoklar yenilenmiş mi ona bakayım bir. kırk iki dakikayız arkadaşlar. Ben bir e, fazla olan bir tane server'a geleyim, hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar bu sefer de az olan bir tane server'a girdim ama yine de e, bir şey olmaz. Yok, çok da az değilmiş yani o kadar da. Aranızda bana Shadow veya Rumble verebilecek kral var mı? Ama her şeyiniz full olmamadığı süre, sürece. Her şeyiniz full olmadığı sürece. Olmamadığı sürece yani. Dur kanka. Bir güzel bir şey koysan ama kanka. Şimdi internet sorunu da burada yaşanmaz ya. Ciddi misin hocam? Magma bariyer falan. Yok, ben bu adamdan asla trade yapmam. Arkadaşlar ben bir internet sorunu yaşadım. Neyse siz o internete aldırış etmeyin hiç. Şöyle Aura. Ben Aura'yla Aura'yla çok havalı gözüküyorum arkadaşlar. Aura'ya Bu arada stokların yenilenmesine daha yeni bakmıştım ama yine de bakacağım arkadaşlar. Çünkü stokları güzel bir şey gelirse kasacağım. otuz dokuz dakika. Kanka gel trade bak. Arkadaşlar ben güzel bir tane adam bulayım. Bir dakika. Yok, Gravity. Oo! Spider'a Gravity. Çok güzel. Verirsen adamsın bu arada. İnşallah troll yapmıyorsundur. Spider'a Gravity. Ya kalk. Tam bir saniye kala mı kalktın ciddi ciddi? Arkadaşlar adam bir saniye kala kalktı. Öyle bir fake atmış ki ama. Bu arada kim oturuyor oraya? Kankacığım kim oturuyor oraya? İyi misiniz? Ha. <gasps> Permanent kilo. Ama arkadaşlar ben permanent kiloyu maalesef almam. Bir tane bir tane ee, Quex'e şansımı deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar permanent kiloyu ben aldığım zaman genelde stoklarımda gözükmüyor. Ben bende mesela şu anda permanent spike var. Ama ben permanent spike'ı e, aldığımda stoklarımda gözükmemişti. Siz bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer aranızda bilgili ol. <gasps> Hocam! Tavuk tavuk. Ya kıskandım şimdi ama olmaz böyle ya. <laughs> My dream dog. My dream dog. Hmm. Olmaz ama böyle ya. My dream dog. Olmaz böyle hocam ya. Dog koyuyor ya. Şu Emanuel var ya çok zengin ha. Aşırı üzgünüm şu anda. Tamam bu doglu. Bu doglu olduğu zaten çok belli. Senle trade yapmış mıydım tam hatırlamıyorum ama. Zaten yerimi kaptılar ya. Arkadaşlar ben ee, şey on beş dakikada videoyu durduracağım bu arada. Yani videoyu durduracağım diyorum. Kapatacağım arkadaşlar. Çünkü çok da e, geç olmama, olmaması lazım. Yarın da belki eğer Rüzgar'ın işi yoksa arkadaşlar arkadaşımla yani Rüzgar'la video çekeceğim arkadaşlar. Ne videosu onu tam bilmiyorum ama. Onu tam düşünemedim. Bu arada dün söylediğim gibi otuz abonede sürpriz bir videom var. Kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bu arada server üç kişiyken server'a girdim. Toplam neredeyse altı kişi olduk. Yok bir dakika. beş kişiyiz pardon. Gel kanka. Düşseniz arkadaşlar dragon koyuyormuş. Gerçek koyanlar var zaten de. Kanka sen o adamsın. Ben seni hatırlıyorum şu anda. Yok bu da değil. Ama beyler olmaz böyle. Bekle şu adamın yerini kapacağım. Kanka.
Trade'e gel. Trade'e gel, trade'e gel, trade'e gel. Acil, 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 acil. Shark V dörtlü trade'e gel. Arka Oo, Dog V iki. Hocam, Dog V iki, Dog V iki. Dog Avakent hocam. Bir dakika. Dog, Dog V iki. İngilizcem de vardır arkadaşlar. <laughs> Kanka ben de trade yapacaksınız mı ama ya, olmaz böyle. Balık kafa. Tabii ki de şaka yaptım. İnsanlara böyle balık kafa diye dalga geçmeyin arkadaşlar sakın. Ben sadece şaka amaçlı söyledim. Siz sakın benden görüp böyle bir şey yapmayın. Hem arkadaşlarınızı arkadaş, arkadaşlıkla aranızı bozarsınız. Hem de ee, şey arkadaşınız kalmaz hem. O yüzden kimseye böyle demeyin yani. Size kötülük e, yapan, yapana bile. Yine de böyle demeyin yani. Low'u koydum. Quakes'i koyamıyorum ama. Bir tane e, şey Shadow alsam var ya, yaşadık ciddiyim. Bir tane Shadow'u alayım arkadaşlar, ciddiyim, bir tane Shadow alayım. O zaman gerçekten yaşadık ama. Çünkü o Shadow'la da kontrol alacağım. O kontrolün yanına da Quakes'i koyup e, Spirit alacağım. Spirit'le de Venom ve yanına bir tane Love alacağım. Onlarla da e, şey alacağım. Kontrol bir de yanına bu da. Kontrol de kontrolün de yanına bir şeyler koyup diyecektim de arkadaşlar. Ben hemen şu interneti düzeltip hemen geliyorum. Gerçi arkadaşlar burada da artık videomuzu kapatalım. Gerçekten çünkü çok geç oldu arkadaşlar. Burada da e, videoyu kapat kapatıyoruz arkadaşlar. E, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız zaten gelecek de. E, çünkü bu bir seri arkadaşlar. Bizim bir gerçekten serimiz. E, ama eğer isterseniz ya Brawl Stars videosu, e, ya bu serilerin devamı, ya Blox Fruit'te kasılma videosu ya da rüzgarla video gelecek arkadaşlar. Hangisini yorumlara hangisini yazarsanız onu yapacağım arkadaşlar. Siz hangisini istiyorsanız o karar size bağlı. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın.